Tasarı, çıkan tasarı, sendikalar yasası ve iş kolları yasası, iktidarın da baskısıyla, hatta belediyelerde baskısıyla sendikal değiştirme baskıları devam etmektedir. Hatta sendikaya üye olduğun zaman işten çıkarılanlar bile var şu ortamda. O yüzden bu sıkıntılarımızı da dile getirme adına böyle bir eylem düzenlendi Türk İş Konfederasyonumuz tarafından. Şimdi sizlerle basın toplantısını paylaşmak istiyorum. Neden alanlardayız? Kayıt dışılığa, alt işveren, taşeron uygulamalarına, 4B, 4C gibi istisnai istihdam türlerinin yaygınlaşmasına, asgari ücretin sefalet ücreti olmasına, düşük ücret politikasına, özel istihdam büroları aracılığıyla kiralık işçilik uygulamasına, kıdem tazminatının kaldırılmak istenmesine, esnek, kuralsız ve güvencesiz çalışmanın her türlüsüne, iş cinayetlerine, işsizlik fonunun amacı dışında kullanılmasına, sendikalaştırmaya, işten atılmalara ve özelleştirmelere karşı 15 Şubat'ta Sıhhiye meydanlarındayız. İlgili yargı kararları derhal uygulanmalıdır. Kamuda asıl iş gören taşeron işçileri kadroya alınmalıdır. Taşeron sorunu Türk İş'in önerileri esas alınarak çözülmelidir. Kıdem tazminatı ve kiralık işçilik gündemden çıkarılmalı, tekrar tartışma konusu yapılıncaya söz verilmelidir. Mevsimlik ve kampanya işçilerin sorunları çözülmelidir. Özelleştirme uygulamaları durdurulmalıdır. 4C statüsünde çalışanlar kamu kurum ve kuruluşlarında işçi statüsünde işe başlatılmalıdır. İşçi cinayetleri son bulmalıdır. Bu vesileyle işçiler, taşeron işçileri, mevsimlik ve geçici işçiler, 4C'liler, kamu çalışanları, emekliler, örgütsüz, güvencesiz, kuralsız çalışanlar, işsizler, dar ve sabit gelirli kadınlar ve gençler, emeği ve alın teriyle geçinen halkımız 15 Şubat 2014 günü Ankara'da Sıhhiye Meydanı'nda kölelik düzenine son, taşeronlaşmaya, örgütsüzlüğe, kuralsız çalışmaya hayır yürüyüş mitingine davetlisiniz.